Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, gidelim. Miraç'la video çekiyoruz demiştim.
Ahmet'le Burak olsaydı müthiş olurdu.
Evet arkadaşlar, onlar, onlar da olsaydı hayal kurabilirdik. Hikaye kurabilirdik ama yapamayacağız.
Belki olabilir.
Evet, belki, belki.
Sana Brookhaven oynuyor.
Evet, ben hep Brookhaven oynuyorum.
Şunun ne var? Oğlum, Roblox'ta futbol var lan. Kaleci bile olabiliyor.
Onu biliyorum.
Uçuyor lan, müthiş oluyor.
Evet arkadaşlar.
Lan abi süper.
Şimdi
Derenin üstündeyim ben.
ben de oraya çıkmaya...
Ben zıplıyorum lan. Ben zıplıyorum. Ben aldım lan bu.
Arkadaşlar.
Lan yanan araba.
Hı?
Yanan arabanın yanındaydım. Geliyorum. Ulla. Araba alıyorum ben araba.
Gel yarış yapalım, dur. Gel yanıma, yanıma gel. Yürüme yarışı. Gel.
Hayır. Araba yarışı yapalım.
Tamam, ben seni geçerim ki. Başla. <laughs> Şimdi bu tarafa. <laughs>
Ha?
Şimdi bu tarafa.
Ne oldu? Ne oldu?
Diyorum ki ben seni yetişemem.
Neredesin lan? Hangi deliğe girdin?
Delik mi? Ha, daha ne, ne kadar delik olabilir oğlum?
Neredesin oğlum?
Bir tane delik var. O da bizdeki kanka. <laughs>
Bak bir de diyor ki arkadaşlar tövbe tövbe.
Ya deli. O değil. Bizim karın deliğimiz var ya, o işte.
Vay tövbe tövbe tövbe.
Ya oğlum o, o yanlış anladım. Vallahi yanlış anladım.
Ben de her zaman yanlış anlıyorum.
Sen şey sandın değil mi? Sen şey sandın değil mi? Şu
Oğlum biz ev var bulamıyoruz lan. Oha! Uçak.
uçak mı?
Uçak.
Oğlum Brookhaven, Brookhaven'de uçak yoktu.
Emin misin?
Vallahi eminim. Ya, acaba yeni güncellemede mi geldi?
Aa, uçak yok. O zaman bu şey kahramanı benim. İlk, ilk ben buldum çünkü. Ben ben.
Bir şey diyeceğim. Sakın o uçağı uçurma, yoksa kafamıza falan düşebilir.
Oo,
Lan uçurma.
Uçuracağım.
Bak uçurma. O bizim kafamıza düşsün var ya.
İnşallah düşer.
Ya.
Özellikle senin kafan.
Ya Mira.
Biraz, biraz kilo veriyorsun herhalde.
Oğlum ben oyunda mı kilo veriyorum yoksa gerçek hayatta mı?
Gerçek hayatta da oyunda da. <laughs>
Arkadaşlar mantıklı mı mantıksız mı?
Hadi.
Gayet mantıksız.
Ben ev kuracağım oğlum. Ben ha dağlara ev kuracağım.
Ee, ver bir milyarı baban baban için kur.
Dağlar duysun dağlar, duysun taşlar ev yapıyor.
Ben denizin oraya ev yapacağım. De He.
Ha denizin oraya mı? Tamam biliyorum ben orayı. Lan tuvaletim geldi.
Tamam sen git yap, ben beklerim.
Dur geleyim oraya da. Şey denizin orada mısın şu an?
Hı hı.
Geldim.
Saklandım, beni bulamazsın.
Şihan! Şihan ne düşüyorsun lan?
Bekleyin arkadaşlar.
Zamanı. Lan şarjım azalıyor.
Şarjda tak.
Tamam bir dakika dur ben.
Arkadaşlar bana son iki tane turşihan lazım.
Lan. Dur şihan şöyle. Tamam. Neredesin ben geldim.
Son bir tane turşihan.
Geldim bak arabam da burada. Araba.
Oğlum sen hangi denize geldin?
Oğlum ben geldim gemi olan denize.
Lan oğlum yanlış yere geldin sen.
Sen geldin ya. Bir dakika ben tuvalete gidip de gelirim.
Evet arkadaşlar. Şuralarda olması gerek. Burada yoksa benim beynim de yok. Ya nereye koydunuz ya bu kocaman yumurtayı?
Yoksa düşündüğüm yere mi? Tuşan'ın rızık zamanına mı? Yok arkadaşım, burada yumurta falan bir şey yok. Ne yumurtası ne kumurtası var burada.
Ancak olmuş. Geldin mi?
Ya kanka sen şeye geldi ha. Neyse tamam geliyorum. Geldim.
Neredesin oğlum?
Yüzüyorum.
Ha yüzüyorsun.
Bak.
Bak arabamdan indim.
Bak şimdi arkadaşlar Robux'lu araba alacağım. Yani paralı.
Lan gel, çok güzel bir yer biliyorum. Oraya ev yapalım. Oraya jacuzzi de yapılır arkadaşlar.
Kanka. Kanka paralı ev alacağım. Para, ay, paralı araba alacağım. Bekle. Arkadaşlar şöyle göstereyim size de. Eee, Robux'lar giydi.
Ama ışıklarda yaptım tam bir taktik. İçinden geç tatlım lan. İn arabamdan.
Bekle bekle.
Arabamdan in. Vururum seni duvara.
Kim kimi vuruyor göreceğiz.
Arabamdan in. Arabamdan in.
İndim.
Ha şöyle akıllı ol.
Alıyorum. Aldım. Uçan araba.
Oğlum o helikopter, o helikopter anasını.
Sen alamazsın bunu.
Hadi gidelim. Tren oğlum. Araba değil ki.
Lan yağmur da yağıyor.
Helikopter. Yağmur yağıyor. Gel gel gidelim hemen de.
Oğlum arabadan şşş sesi geliyor.
Tut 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 tut.
Çok yavaş gidiyorsun kanka. Lan kar yağdı. Oley.
Gel.
Kanka kar yağıyor. Be gelsene merkeze.
Lan ben görüyorum şu an karı.
Kar. Tuşan geldim.
Oha!
Geldim. Aa, buraya da geldi.
Adamlar beyaz oldu.
Ben bir yukarıya ben bir yukarıya da bakayım, oradan beyaz.
Ha, beyaz.
La oğlum yolu göremiyorum.
O araba şimdi. Oğlum şunu kafayı.
Turşan.
Ben ev yapıyorum.
Sakın ben...
Okulu biliyorum ben nasıl okul yapacağımızı.
Oh.
Çarpma lan arabamı.
Kanka yollar buzlu olabilir bak üstte de yazıyor. Şu an bu Brookhaven'da Brookhaven'da yani en fazla kar bu.
Tamam. Araba nerede? Ne yapayım?
Ev aldın ya gitti.
Of. Aa.
Oha kayıyorum. Gerçekten buzlu.
Ben arabamı alayım da bineyim. Araba fark ediyorum.
Kanka, kanka benim arkamdan gel çünkü yerler buzlu kayarsın bekle.
Ya bir dur ya. Ben evimi yaptım, görüyor musun evimi?
Görüyorum. Kaleysa İrem yazıyor. Bana yer ayır ben de geliyorum.
Ka kapı.
<laughs> Ay, ay. Ay, ay. Çalıştır. Tuzla yolları, tuzla, tuzla yolları, tuzla, tuzla yolları, tuzla. Tuzla, tuzla, tuzla yolları, tuzla, tuzla yolları, tuzla, tuzla yolları, tuzla yolları, oma, tuzla yolları, tuzla yolları, tuzla, tuzla yolları, tuzla yolları, tuzla, tuzla yolları, tuzla yolları, tuzla yolları, tuzla yolları, tuzla tuzla yolları, tuzla yolları, denizde tuzluyorum. Tuzla yolları, tuzla yolları, tuzla yolları, tuzla yolları, tuzla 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 yolları, ye tuzla yolları, tuzla yolları, tuzla. Bakıyorum üç dakika var. Evet, videonun bitmesine üç dakika var arkadaşlar. Ben de tabletimi şarjdan çıkarabilirim o zaman.
Evet, şöyle bitirelim arkadaşlar. Bu çok uzun sürecek. Zaten uzun olduğunu biliyorsunuz. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka ülkelerden izleyen varsa bizim gibi aynı saatte iftar saatleri yapmadıkları için iyi iftarlar diyorum onlara. Yani bizim saatlerimizde iftar yapmadıkları için hep hepinize iyi akşamlar diyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay.